2,000 years later.
Poyraz Karababa'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımız 98 90 198 199 200 200 aboneye sadece 3 abonemiz kaldı. Şimdi sizinle birlikte yeni bir kapak fotoğrafı hazırlayacağız. Kapak fotoğrafı dediğim buna ne deniyor? Şundan bir hazırlayacağız. Ben şöyle, nerede o uygulama? Bir dakika. Esport logo. Giriş yaptık uygulamaya. Hemen Esport logo açıl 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 açıl. Hemen bakalım. Ne olabilir? Hemen bakalım. Çarpısı nerede dayı? Heh. Cutline. Tamam, bu güzelmiş. Background. Bu ne? Arka tarafı siyah yapacağız. Siyah yapalım. Gradient. Şöyle arka tarafı şöyle yapabiliriz. Dur. Tamam. İmaj. Yok, bunları istemiyorum. Böyle iyi. Coolline. Dur. Bunlara sonra geleceğiz. Şunu şöyle yaptı. Text. Şimdi Galactico. Yok. Pakitako. Black bilmem nesi. Yesavo bilmem ne. Rome Plaza. Tamam, bu güzel gözüküyor. Buraya kanalımızın ismini yazıyor. Poyraz Karababa. Tamamdır. Şunu biraz küçültelim. Yoksa sığmıyor. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yarın çekebilirsem pazar vlog gelecek. Pazar vlog. Ya bu nasıl şimdi ya? Dur. Lan bir çık. Yes. Dur. Esport logo bozduk ama neyse. Şimdi şuradan text'te edit'te şunu sil. Küçük harf, sadece başını büyük yazalım o zaman. Poyraz Karababa, tamamdır. Ok diyoruz. Ya şunu şöyle çek.
Tamam, onu bırak. Buna geç. Bunu da şöyle. Tamam, çok iyi. Edit ok dedik buna. Color. Şöyle siyah olabilir. Siyah olsun. Tamam, şunu şöyle çektik. Gradient. Oo, bak bu çok iyi. Ama bir tarafın gözükmesi. Of. Bak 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 bak. Bak, bu çok güzel. Ay. Dayı, ben bundan daha iyisini görmedim. Bir dakika. Şunu yapabiliyor muyuz? Şunu şöyle şöyle şuraya çek. Bunu biraz daha büyütüp böyle koy. Yok ya. Ya da şöyle, tamam. Bunu bırak şimdi. Şuna bakıyorum da. Dayı, çok iyi ya bunlar. Şimdi karar veremedim ama bak şu çok iyiymiş. Uf, tamam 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 tamam. Tamam. O değil. Buna biraz yapışık olsunlar. Tamamdır. Stroke. Bu ne? Uy. %70. Buna da şöyle siyahı yapıştırdım. Kuvi. Şöyle azıcık %10 istiyorum buna. 10 tamam. Spacing. Yok. Birleşik olmasın çok da. Eksi 20. Eksi 19. 20 arası işte. 20 olsun. Rotate. No. No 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 no. 0. Tamamdır. Background siyah yapacağız. Arkayı siyah yaparsak birleşiyor mu? Birleşiyor. O zaman arka tarafa kırmızı atayım ya da sarı atayım. Mavi atayım. Mavi de olmaz ki. Şöyle bir mavi atayım. Bak, çok iyi oldu. Cidden böyle yapacaktık ama böyle çok daha canlı duruyor bence. O yüzden şöyle sarı attım arkaya. Ya ben bunu sevmedim ya. Başka yapalım. Bir dakika, ben sevdiğimi bulup geliyorum. Arkadaşlar bayağı gezdik. Hala da arıyorum ama bak şu çok hoşuma gitti. Evet, bunu yapacağım. Bu son kararım. Edit diyelim. Poyraz Karababa. Tamam dedik. Ok dedik. Şöyle dedik. Şöyle küçülttük biraz. Edit ok demiştik zaten. Şöyle fantastik. Neydi bizimki? Vinier miydi? Bu da bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bence geçtik onu.
Press start yok. Rocket. Tamam, bu çok güzelmiş. Aşırı güzel bu arada. Şu şöyle yaptık mı tamamdır. Ama biraz yamuk duruyor sanki ama tam düz nasıl yapacağız? Neyse. Color siyah mı? Bu renk mi şimdi? Bu renk çok daha canlı duruyor. Bunlar da var ama bunlar bak çok güzelmiş. Tamam, bunu yapalım. Bunu şöyle koyayım ya, tamam. Stroke. Stroke siyah olsun. Siyah olsun. Bak çok daha güzel olacak. Curve bu ne? %10. Bu sefer 15 mi olsun? 15 olsun. Tamam. Spacing %0. Tamam. Rotate %0 yaptığımda tam düzgün koymuşuz. 0 yaptıyı. Tamamdır. Outline. Of. Bunu böyle yapmayalım, dur. Değil. 60. 70. 65 olsun. 70. 75 arasında. Arası olsun. 65. Tamam. Tamam, bu böyle. Gradient bakalım. Mavisi nasıl oluyor? Mavisi olmuyor. Sarı, şunu yapalım mı? Yapalım mı? Bunu yapalım. Tamam. Böyle daha güzel. Ama color daha canlı durduğu için background'ı da az önce yaptığımız gibi renklerden yapacağım bunu. Gradient image yapsak mı? Yok ya, bunlar hiç uygun değil bizim logo tasarımımıza. Bunlar hepsi yüklenmesi gerekiyor zaten. Bu ne? Bunu koyalım. <laughs> Tabii ki de olmaz. Şöyle siyah mı? Gri yapalım. Kırmızı yapalım. Çok açık renk olmaz. Tamam, böyle iyi. Çıkartıyorum bunu. Tamam. Dismiss. Dismiss ne? Save image. Evet. Şimdi dur ya. YouTube. Hemen şuradan Poyraz Karababa diyoruz.
Şöyle şuradan şunu koyuyorum. Böyle mi olacak? A gözükmüyor. Böyle yapalım o zaman. Bu iyi mi? Dur ya. Bir dakika şimdi. Ay, böyle olacaktı. Tamam, böyle iyi. Resmi olarak kaydet diyoruz. Bir de kanal açıklamasını Göktuğ'a karşılık mı yapsak acaba lan? Yok. Gerek yok. Biz öyle insanlar değiliz. Yapmayız. Videoda küfür etmeyiz. Şurada YouTube'un yeni üyesiyim yerine. Dur. Merhaba, ben Poyraz. Ben YouTube'un Bir dakika dur. Şunların hepsini sil. Sil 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 sil. Tamamdır, sildik. Şimdi öncelikle merhaba, ben Poyraz Karababa. Burası, bu, dur ya, dur ya, burası, bir dakika şimdi ya, burası benim rüya odam. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. İyi seyirler. Tamam, kaydediyoruz böyle. Herkes de göstermez yani onu bunu yapıyorum diye. Tüm aboneliklerimi gizli tut. Kayıtlı tüm oda oynatma isterim gizli kalsın. Tamam.
Videolar, shortslar, oynatma kanallar. Sitelerim duruyor dayı. Kanal başka yok hakkımda falan filan işte ana sayfa. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya 200 like yapıştırın. Bu video bildirimleri açıp abone olmayı da unutmayın. O zaman bay bay.